Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf harf bilgisi konusu ile ilgili bir adet test çözeceğiz. Bu testi ilkokulderslerim.com sitesine giderek online olarak kendiniz de çözebilir ve almış olduğunuz puanı hemen görüntüleyebilirsiniz. Soru 1. Alfabemizde kaç tane harf vardır? A 27, B 28, C 29. Bu soruda alfabemizde kaç tane harf olduğunu bulmamızı istiyor. Alfabemizde 8 tane ünlü harf, 21 tane de ünsüz harf olmak üzere toplam 29 harf vardır. 29 harf olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru 2. Yandaki harf alfabemizin kaçıncı harfidir? A 6, B 7, C 8. Bu soruda da bir tane harf vermiş ve bu harfin alfabemizin kaçıncı harf olduğunu bulmamızı istemiş. Bu harfimiz E harfidir. E harfi de alfabemizin kaçıncı harfiymiş bir bakalım. A, B, C, Ç, D, E. Hemen sayıp bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, E harfi alfabemizin 6. harfidir. 6. harf olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru 3. Alfabemizde H sesinden önce hangi harf gelir? A, G, B yumuşak G, C, I. Bu soruda da alfabemizde H sesinden önce hangi harfin geldiğini bulmamızı istemiş. Hemen bakalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G ve H. Bakın soruda ne soruyor? H sesinden önce diyor, bakın önce. Şimdi bir önce gelen harf hangisidir? Yumuşak G'dir. Yumuşak G olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır.
Soru 4. Alfabemizin ilk ve son harfleri aşağıdakilerden hangileridir? A, A, Y, B, A, Z, C, C, Z. Bu soruda da alfabemizin ilk ve son harflerinin hangi ikili olduğunu bulmamızı istemiş. Hatırlayacağımız üzere alfabemiz A, B, C şeklinde başlar ve V, Y, Z şeklinde biterdi. Yani alfabemizin ilk harfi A, son harfi ise nedir? Z harfidir. Yani bu sorudaki cevap A ve Z ikilisi olacaktır. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Soru 5. Aşağıdaki harflerden hangisi ünlü harftir? A, Ö, B, T, C, K. Evet, bu soruda da 3 tane harf vermiş ve bunlardan hangisinin ünlü harf olduğunu sormuş. Hatırlayacağınız üzere alfabemiz 8 tane ünlü ve 21 tane ünsüz harf olmak üzere 29 harften oluşurdu. Kaç tane ünlü harf vardı? 8. Bunlar neydi? A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü harfleriydi. Yani buna göre T ve K harfleri ünsüz harftir. Ünlü harf değildir. Ama Ö harfi bir ünlü harftir. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı A seçeneği olmalıdır. Soru 6. Aşağıdaki harflerden hangisi bizim alfabemizde yoktur? A, B, B, S, C, W. Evet, bu soruda da 3 tane harf vermiş ve bunlardan hangisinin bizim alfabemizde olmadığını sormuş. Şimdi bu 3 harfe bakalım. B harfi, A seçeneğindeki B harfi bizim alfabemizde vardır. B seçeneğindeki S harfi de aynı şekilde bizim alfabemizde vardır. Ama C seçeneğindeki W bizim alfabemizde yoktur. Bundan dolayı da sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru 7. Aşağıdaki isimlerin hangisinde iki tane ünlü harf yan yana kullanılmıştır? A. Rauf, B. Ahmet, C. Sinan. Bu soruda da 3 tane isim vermiş ve bunların hangisinde, dikkat edin, iki tane ünlü harf Yan yana kullanılmıştır diyor. Yani şunu demek istemiyor. Bu isimlerin hangisinde iki tane ünlü harf kullanılmıştır demiyor. İki tane ünlü harfin yan yana kullanıldığı ismi bulmamızı istiyor. Şimdi bu üç isme baktığımızda Sinan ve Ahmet isimlerinde yan yana kullanılan ünlü harflerin olmadığını görürüz. Bakın hepsinde bakın ünsüzle başlamış, ünlüyle devam etmiş, ünsüz gelmiş, ünlü gelmiş ve ünsüz devam etmiş. Yani hiç bu Sinan isminde ünlü harfler yan yana kullanılmamıştır. B seçeneğindeki Ahmet ismi ünlü harf ile başlamış, ünsüz harf ile devam etmiş, daha sonra yine ünsüz harf gelmiş, ondan sonra ünlü harf gelmiş ve son olarak da ünsüz harf ile bitmiş. Yani burada da yan yana hiçbir şekilde ünlü harf gelmemiştir. Ama A seçeneğinde bakın ünsüz harf ile başlamış, ünlü harf ile devam etmiş, yine ünlü harften sonra tekrar ünlü harf gelmiştir. Ve ondan sonra ünsüz harf gelmiştir. Yani iki tane ünlü harf Rauf sözcüğünde yan yana kullanılmıştır. Kullanıldığı için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru 8. Okuldayız cümlesinde kaç tane sesli harf vardır? A 3, B 4, C 5. Evet, bu soruda da okuldayız cümlesinde kaç tane sesli harfin diğer bir ifadeyle ünlü harfin kullanıldığını soruyor. Şimdi bakalım. Okuldayız. Şimdi okuldayız sözcüğündeki ünlü harfleri yazalım. 1 O, 2 U, 3 A, 4 I. Yani toplamda kaç tane? 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4 tane ünlü harf kullanılmıştır. 4 tane ünlü harf kullanıldığı için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru 9. Aşağıdaki varlıklardan hangisi sözlükte diğerlerinden sonra gelir? A. Harita, B. Pusula, C. Zaman. Bu soruda da 3 tane sözcük vermiş ve bunlardan hangisinin sözlükte diğerlerinden sonra geleceğini sormuş. Şimdi Sözlükte sözcükler sıralanırken alfabetik, bakın alfabetik sıraya bakılır. Alfabetik sıra nedir? Yani A, B, C, Ç ve Z şeklinde biten sıralamaya alfabetik sıra denir. Ve sözlükte de kelimeler bu sıralamaya göre gelir. Şimdi bu üç sözcüğün ilk harflerine baktığımızda bakın ilk harfi H, B seçeneğindeki pusulanın ilk harfi P, C seçeneğindeki zaman sözcüğünün ilk harfi Z'dir. Şimdi bu ilk harfe baktığımızda alfabetik sıralamada en sona kalan hangisidir? Zaman sözcüğündeki Z harfidir. Bundan dolayı zaman sözcüğü sözlükte diğerlerinden sonra gelir. Diğerlerinden sonra geleceği için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru 10. Alfabemizde yer alan son ünlü harf hangisidir? A, A, B, Ö, C, Ü. Evet, bu soruda da alfabemizde yer alan son ünlü harfin hangisi olduğunu soruyor. Yani alfabetik sıraya göre ünlü harflerimizi sıraladığımızda en sona hangi ünlü harfin kaldığını soruyor. Bir hatırlayalım bakalım ünlü harflerimizi. A, E, yani bu arada alfabetik sıraya göre yazıyorum. Dikkatli olun. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Şimdi bu sıralamaya göre alfabemizde en sona hangisi gelir ünlü harfin? Ü harfi gelir. Ü harfi geleceği için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru 11. Aşağıdaki meyvelerden hangisinin adı A harfi ile biter? Evet, bu soruda da 3 tane meyve vermiş ve bunlardan hangisinin adı, dikkat edin, A harfi ile biter demiş. Biter. Şimdi 3 meyvenin adını da yazalım. A seçeneğindeki meyvemizin adı ne? Elma. B seçeneğindeki elma meyvemiz ne? Çilek. C seçeneğindeki meyvemiz ise bir portakal. Şimdi bize soruda ne diyor? Hangisinin adı diyor A harfiyle biter diyor. Şimdi elma, çilek ve portakala baktığımızda hangisinin son harfi A'dır? Elmanın. Elma olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır.
Soru 12. Aşağıdaki görsellerden hangisinin harf sayısı diğerlerinden daha fazladır? Evet, bu soruda da 3 tane görsel vermiş ve bunlardan hangisinin harf sayısının diğerlerinden daha fazla olduğunu sormuş. Şimdi tek tek inceleyerek bakalım. A seçeneğindeki görselimiz ne? Bilgisayar. Bilgisayar sözcüğü kaç harften oluşur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 harften oluşuyor. İkinci sözcüğümüz ne? Tablet. Peki tablet sözcüğü kaç harften oluşur? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç harften oluştu? 6 harf. Üçüncü sözcüğümüzün adı ne? Telefon. Peki telefon sözcüğü kaç harften oluşur? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç harften oluştu? 7. Şimdi bu sıralamaya göre en çok harften oluşan sözcüğümüz hangisidir? A seçeneğindeki bilgisayar sözcüğüdür. A seçeneğindeki bilgisayar sözcüğü olduğu için de sorumuzun cevabı A olacaktır. Evet sevgili çocuklar, testimizi burada bitirdik. İlkokul Derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Tekrar hatırlatma adına ilkokulderslerim.com sitesini ziyaret ederek bu testi online olarak çözebilir ve almış olduğunuz puanı anlık olarak görüntüleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.